Merhaba, 27 Ekim 2020 Salı günü Cepte Psikiyatri'deyiz. Bugün menopoz ve psikiyatri anlatacağız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak. Kamerayla görüşmenin ne kadar kolay olabileceğini, telepsikiyatrinin anlatmak ve bir koruyucu hekimlik olarak doğru tıbbi psikiyatrik bilgiyi ulaşılabilir kılmak amacımız. Menopoz ve psikiyatri bu haftayı kadına ayırmıştık. Menopoz kadının <clears throat> son adet döneminden sonraki dönemine deniyor. Bunun hemen öncesinde klimakterium denen, bizim de çok adını toplumda bilmediğimiz bir dönem var. Bu dönem hormon dalgalanmalarının olduğu ve folikül stimülan hormon dediğimiz hormonun azaldığı, östrojenin azaldığı dönemler. Bunlar yumurta sağlayan folikül stimülan hormon ve yani adetin oluşumunu sağlayan ve östrojen yani kadın olmayı sağlayan, kadınlık hormonu diyebileceğimiz, ana kadınlık hormonu diyeceğimiz hormonlar azalıyorlar ve bunların tamamen bitmesi üreme döngüsünün artık kesilmesine ve kadının artık yeni yumurta üretmemesine, adet görmemesine neden oluyor. Bu dönemin kendince özellikleri var. Nedir bunlar? Bu dönemde giren herkesin bildiği gibi ateş basmaları, terlemeler, sıkıntı. Zaten Türkiye'deki menopoz yaşı ortalama 48 ila 51 arasında çalışmalarda. Bu çalışmalardaki yaşa baktığınız zaman aslında 40'lar da bir hesaplaşma yılı. 40'a girer girmez hemen enerjiniz azalıyor, okuma gözlükleri başlıyor. Çocukların yavaş yavaş evden gittiği, yavaş yavaş anne babalarımızın vefat ettiği dönemler bunlar. Bu dönemlere bir de bu tip sıkıntılar girdiğinde kadında ciddi sorunlar oluyor. Özellikle ev kadınıysa hani bir boş yuva sendromu dediğimiz bir şey var. 5 çocuk var, 3 çocuk var. Bunlar gidiyorlar. Menopoz başlıyor. Sadece ter basmaları değil, uyku bozuklukları, öfke nöbetleri, ani sinirlilikler gibi psikiyatrik bulgular görülebiliyor. Çok tahammülsüz olabiliyorlar. Bugüne kadar alışmadığı için de eşi, çevresi daha farklı davranabiliyor. Östrojen sadece bunu mu sağlıyor? Hayır. Östrojen deri altı yağ dokusunun kadın tipi olmasını sağlıyor. Kadın deri altı yağ dokusu biraz daha kalın. Gittiğinde yaşlarda gördüğümüz o yaşlılık olukları oluşuyorlar. Bunların olmamasını sağlıyor. Östrojen gittiğinde menopoza girer girmez kemik erimesi %1'den 3'e çıkıyor. Kardiyovasküler riskimiz artıyor. Kalp damar hastalıkları riskimiz. Alzheimer demans riskimiz artıyor. Tüm bunlar kadında Fizyolojik olarak bir sıkıntı. Ruhsal olarak da sıkıntılar oluyor. Östrojen cinsel isteği yapan, penetrasyon isteyen, yani sarılma, ısırma, kendini içine alma isteyen bir hormon. Bu gittiğinde istek belirgin bir şekilde azalabiliyor. Özellikle eşle sorunlar varsa. Yine konuşmuştuk öncesinde, cinsel istekle kadının ıslanması birbiriyle çok ilişkili. Eğer yine düzenli bir cinsel hayatı yok ya da eşte sorunlar varsa menopoza girer girmez vajinal kuruluk başlayabiliyor. Bu da disparoni dediğimiz ağrılı ilişkiyi tetikliyor. Bu zincirleme bir reaksiyon gibi kadının ilişkiden hoşlanmaması, istememesi, tekrar tekrar ağrı duyması şartlı öğrenme diye düşünün. Artık ilişki sizin için bir keyif ya da bir şey değil, bir acıya, sıkıntıya dönüşüyor. Zaten isteğiniz yok. Eşini ittirmeye başlıyor. Fakat hatırlayın, 48-51 yaş arasında menopoza giriliyor bu ülkede ortalama demiştik. 48 yaşta erkek 58'e kadar aktif olacaksa cinsel açıdan hani çok ciddi bir çatışmalı 10 yıl demektir bu. Sıkıntılı bir 10 yıl demektir. Bu anlamda östrojen replasmanı çözüm olabilir, konuşacağız. Menopoz sonrasında kadınların yaklaşık yarısı kanamalar geçtiği için rahatladığını söylüyorlar. 5'te biri ise depresif olduğunu söylüyor. Türkiye alan çalışmaları bunlar. Bir kısım gerçekten rahatlarken bir dert bitti diye. Bir kısım, çünkü sadece kanama değil, böyle düşünmeyin, hamile kalma riski vesaire de bitmiş oluyor. Bir kısımsa üretkenliğim bitti, kadın olmak artık kadın değilmişim gibi hissediyorum diyor ve kendilerini iyi hissetmiyorlar. Bunu belirleyen en önemli şey kadının o evdeki, kültürdeki rolü. Eğer keyifli bir ortamda ve değer gören bir kadınsa, hani illa bunlar olmadan daha var olabiliyorsa çok da büyük bir sıkıntı çekmiyorlar. Ama özellikle mesela Amerikan toplumu gibi gençliğin yüceltildiği, 30'lu yaşların 20'nin 25-35 arasının yüceltildiği, kadın formunun çok önemsendiği ve sürekli medyada gözümüze sokulduğu ortamlarda yaşlanma, menopoz, kırışıklıklar, bunların hepsi üst üste geliyor. Ve bir yaşlanma korkusu, bir yalnız kalma korkusunda eşlik edebiliyor. Yalnız kalma korkusu menopozda Pek çok gerekçeyle etkili. Yine konuşmuştuk. Erkekler kadınlardan hızlı ölüyorlar. 65 yaş üstü her 3 kişiden biri erkek, 75 yaş üstü her 4 kişiden biri erkek. Eğer yakın arkadaşlarından, akrabalarından biri eşini kaybederse kadın bu korkuya daha fazla yaşamış oluyor. Yine Türkiye'nin kültürüne özgü bir şey. Türkiye'de abartılı annelik anlayışı nedeniyle çocuklarına aşırı düşkün olan anne çocuğunu bir şekilde üniversite ya da evliliğe ya da bir yere, işe, askerliğe göndermek zorunda. Bu da onların o dönemde hani yas, menopoz, ayrılık hepsini tetikliyorlar. Erkekler bu tip durumlarda biraz içine kapanır. Yaşlanınca enerjileri de azalıyor. Kadınlarsa daha böyle sorgulayan ve didikleyen bir tarz. Bu yüzden yavaşça kopuyorlar da birbirlerinden. Dikkat, pek çok çift 50 yaş üzerinde aynı odada yatmama eğiliminde oluyor. Tüm bunlar yaşam doyumunda ciddi sıkıntılar demek. Bunun olmaması için neler yapabiliriz? Hani tabii ki öncelikle hani emekli olmamak lazım. Yani hayattan emekli olmamak lazım. Sürekli bir uğraşı bulmak lazım. Bunun dışında psikiyatrik yardımı çok önemsiyorum bu dönemlerde. Mutlaka alın, mutlaka yaşamınızı kurun. Çünkü gelenek 40 yaş üzerinde nasıl yaşanırla ilgili en ufak bir şey söylemiyor bize. Ve son olarak da ne yazık ki Sağlık Bakanlığı buna karşı ama östrojen replasmanını öneririm. Östrojen replasmanı kadının yumurtalıklarının ürettiği östrojen hormonu, folikül stimülan hormonu, östrojen ve progesteron özür dilerim. Sanki hala üretiliyormuş gibi ağızdan verdiğimiz haplar. 10 yıl daha kadın olmayı sağlayabilen haplar. Şimdi bunun benim için önemi ne? Tabii ki meme kanseri riskini arttırdığı saptanmış. Fakat zaten 40 yaş üzerinde her 8 kadından biri meme kanseri olacak. Bu yani olmazsa olmaz ve 40 yaş üzerinde siz mamografi ve sinir testlerini düzenli yaptırmak zorundasınız her yıl. Zaten kontrolleri yaptırmak zorundasınız. Fakat östrojeni almazsanız bunama riski, kalp hastalıkları riski, kemik erimesi riski çok artıyor. Daha fazla ilaç kullanıyorsunuz. Cinsel istek gidiyor. Östrojenin gerçekten antidepresan, kendini kadın hissettiren bir tarafı var. Bunlar gidiyorlar. Aldığınız zamansa kendinizi 10 yıl daha kadın hissediyorsunuz. Bu menopozun getireceği sosyal ve fizyolojik ya da kişisel ya da ailevi değişikliklere hazırlanmak için yeterli ve iyi bir süre. Bu nedenle ben olabildiği sürece, yani aktif bir meme kanseriniz yoksa, varsa kullanmayın ama değilse kontrollerinizi yapın, kullanın düşüncesindeyim. Peki neden yazılmıyor? Bu meme kanseri yapar yazılımları nedeniyle, meme kanseri olur propagandaları nedeniyle pek çok dava açıldığı için kadın doğum doktorlarına bunu yazmıyorlar artık. Sistem de zaten bunu ödemek istemiyor. Kendiniz almak zorundasınız. Bunu yazmadıkları için da menopoz replasman tedavisini unutmak üzereyiz biz. Böyle bir tedavinin olduğunu unutmak üzereyiz. Bir de birbirimizi gazlıyoruz sürekli. Ay meme kanseri yapılmış, meme kanseri yapılmış. Yani çalışmalar gösteriyor ki kadınların kullandıkları saç boyaları daha fazla kanserojen. Yani çalışmalar bunu gösteriyor. Bu yüzden benim önerim, eğer böyle sıkıntılar varsa, istek azlığı oluyorsa, bir de öyle pis bir şey ki kullanmadığınız bir süre östrojen reseptörleri kayboluyor vücuttaki hücrelerde ve tek kullansanız bile işe yaramıyor. Bu yüzden eğer böyle bir dalgalanma varsa, klimakterium dönemindeyseniz, yani adetler kesilmedi ama dalgalanıyor, ateş basmalarınız var, ruh haliniz dalgalanıyor. Mutlaka ve mutlaka hem kadın doğum hem psikiyatrik yardım alın. Canlı, şu vardır yani hep söylüyorum, tercih ve bedel var. Yani cinsel isteği azdır kadının, partneri yoktur ya da vefat etmiştir. Kendini bulduğu ve ifade ettiği bambaşka alanlar vardır. Ve onun da çok işine geliyordur adet görmemek. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu bir tercih meselesidir. Ama sosyal bir hayat varsa, bir partneri varsa bunu sorgulamak da ayıp olmamalı. Bunu istemek ayıp olmamalı. Çünkü çiftin sağlığı için de gerekli bu. Yani burada erkeği de gömmemek gerek. Yani erkek için de bu kalkıp da komşudan yardım istenebilecek bir konu değil. Yani gidebileceğiniz tek kişi eşiniz. Bu noktada da yapabileceğiniz tek şey yani eşinizin bu tedavisini desteklemek olabilir. Bu taleplerini desteklemek olabilir sizin huzurunuz içinde. Hemen sorulara doğru geçelim. Serkan Nuray Hanım, kitap önerinizi bekliyoruz demiş. Hemen önümüzdeki hafta bunları yapalım. Fatma Hanım, bu haftayı kadınlara ayırmanız ne güzel. İş yerinde erkek yöneticiden uğradığımız mobbingden de bahseder misiniz? Ben böyle bir süreç yaşamıştım. Yöneticimin manipülasyonlarından bir süre sonra ondan hoşlanırım bile sandım. Geri adım attım, eziyet etti. İşi bırakmadım ama çok yıprandım. Mobbingden nasıl kurtulabiliriz? Mobbing çok kişinin çalıştığı, kişilerin inisiyatif alamadığı, yani hapishane, hastanede, hemşirelerde çok olur. Yoğun bakım gibi birimlerde. Gücü yetkisi olan bir kişinin kendi gücü ve yetkisini kullanarak yöneticinin ya da bir grubun bir kişiyi dışlayıp değişik gerekçelerle kendi işin gerektirdiğinden farklı işler vermesi, farklı sorumluluklar yüklemesi, fazla nöbet yazması, fazla iş vermesi, aşağılaması, kötü davranması, yıllık izni vermemesi gibi ayrımcı tutuma mobbing deniyor. Türkiye'de bir yasası yok ama Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlığın genelgeleriyle suç kabul ediliyor. Öncelikle bunun bir mobbing olduğunu açıkça söylemenizi ve gerekirse hukuka başvurmanızı öneririm. Yani idari hukuk olabilir, cezai hukuk olabilir. Bunu kazanan bir sürü insan var. Korkmayın. Yani bir sigortalı kişinin işini yaparken atılması imkansız. İşini yaparken, düzgün yaparken. Onun dışında başka da bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Sadece mobbing değil, ne yazık ki taciz de çok. Korkmayın, ses çıkarın lütfen. Yani Amerika'da geçen yıl Amerika'yı sallayan Me Too, ben de tacize uğradım anlamında bir kampanya vardı. Me Too kampanyası gibi. Korkmayın, sahip çıkın, bir sürü şey düzelecektir. Sadece kadınlar kadınları çok aşağı çekebiliyorlar. Yani orada büyük bir sıkıntı var. Bu burada biraz hani toplumsal tutumumuzu gözden geçirmemizde fayda var. Cenk Bey, azaltarak bırakma, sigarayı bırakmada etkili bir yoldu demişsiniz. Tam aksine azaltarak bırakmak, kişinin sigarayı daha özel hissetmesine, daha çok anlam yüklemesine ve adeta bir sonraki sigaraya kavuşmak için saatini ayarlaması benzerinden bir iç etkili bir yöntem değildir demiş. Cenk Bey, azaltarak bırakma, sigarayı bırakmada etkili bir yoldur demedim. Şunu söyledim. Eğer sigarayı bırakacaksanız öncesinde hani özellikle yoksunluğun azalabilmesi için, çünkü 4 paket içenle 1 paket içenin yoksunluğu aynı olmuyor. Azaltabildiğiniz kadar azaltın. Bir kesme noktası verdiğiniz güne kadar. Ama ondan sonra elbette ki maddede temel kural ya hep ya hiçtir. Ne yaparsanız yapın, yani hangi maddeyi bırakacaksanız mutlaka ya hep ya hiç kuralı işlenir. Yoksa gün gün azaltın, 20'den 19'a in, 19'dan 17, hayır, saçma o yani. Öyle bir yöntem de yok zaten. Kadınlarda menopoz nedeniyle hangi sorunlar yaşanır? İstek azlığı olabilir, ıslanma azlığına bağlı ağrılı adet görme olabilir. Başka çok belirgin bir şey yok ama çiftler arasındaki sorunlar bunlara bağlı çok yaşanıyor. Antidepresan kullanımının neden olduğu kilo alımı menopozda hızlanır mı? Evet, ilginç bir şekilde menopozda hemen işte bu oluklar, deri altı erime olduğu gibi hemen de bölgesel kilolar artıyor. Antidepresanların kendisi de zaten bir kısmı iştahı açabilir. Çok dikkatli vermek lazım.
Cemile Hanım, menopoz aşırı terleme, D vitamini eksikliği arasında bir bağlantı olabilir mi? Menopoza girildi. Yıllar oldu ancak aşırı terleme şikayetim devam etti. Olabilir. Yani arasında ikisi birden olabilir Cemile Hanım. Ya bu da çok basit. D vitamini testi 30 lira mı 40 lira mı ne baktırın. Yani biz bugün 6 gördük, 3 gördük yani. Alt sınır 30. Düşünürseniz raşitizm zaten evet aşırı terleme, saçlı deride aşırı terleme gibi bulguları zaten vardır. Bunun yanında da ağır kemik erimeleri vardır. Bir meslektaşım Lütfiye Hanım katkım olabilir demiş. Meme kanseri yaptığını söyleyen çalışmada kullanılan östrojen ve progesteronlar tamamen sentetik. Doğal veya biyoeşdeğer değil. Yeni çalışmalara ihtiyaç var. Ancak biyoeşdeğer olan östrojeni cilt üzerine kullanmakta sakınca olmadığını düşünüyorum. Güzel faaliyetiniz için teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Bu da benim için yeni bir bilgi. Biyoeşdeğer olan östrojeni cilt üzerine, yapıştırıcı meçleri söylüyorsunuz. Yani ne güzel. Yani aslında bunların yollarını bulmalıyız, tartışmalıyız. Katkınız için çok teşekkür ediyorum lütfen. Maalesef Emine Hanım evde eşler veya kayınvalidelerde uyguluyor mobbing demiş. Emine Hanım, Eleanor Roosevelt'in çok güzel bir lafı var. Sen paspas olursan çiğneyen çok olur diye. Bunun için kızlarınızı mutlaka meslek sahibi yapın. Ve lütfen biraz daha eşlerinizin hani eğitimi için uğraşın. Kadınlar çok evde güçlüler aslında. Düşündüklerinden daha güçlüler. Erkekler biz daha düzüz. Ama nasıl değiştireceğimizi bilmiyoruz. Burada da Emine Hanım hani anneanneniz gibi hisseder, anneniz gibi düşünürseniz eşinizi değiştirmek çok zor. Yani burada biri haklıdır demiyorum. Ama Türk kadını kocasıyla değil de biraz eviyle evleniyor. Yani kocası için giyinmiyor mesela Türk kadını. Güne giderken giyiniyor. Evde lekeli eşofmanını giyiyor. Yani bunu değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl hani çok sevdiğim ve ev ödevi olarak çok sık verdiğimiz eşler arasında 5 Sevgi Dili diye bir kitap var. Gary Chapman'dı sanırım yazarı. Yani çok hızlı okunan bir kitap. Lütfen buradaki yöntemleri evde eşiniz üzerinde deneyin. Adamın içinden nasıl bir şey çıkacağına inanamayacaksınız. Emine Hanım fibromiyalji için önerileriniz nedir demiş. Fibromiyalji tanısına inanmıyorum. Yani stresle ilgili vücutta yaygın ağrılar ya da işte en güçlü kaslarımız sırtta ya da boyunda ağrılarla olan şeyler. Tüm tedavileri antidepresan. Bu yüzden antidepresan artı mutlaka yaşamı düzenleyen şema terapi gibi, kognitif terapi değil, şema terapi ve AK gibi tedaviler öneririm.
Hocam menopozda adet kesilmesi tek seferde ve bir azalarak değil de tek seferde bitme şeklinde olmadan meydana gelebilir mi? İnanın alanım değil Mehtap Hanım. Genellikle azalıp dalgalanıp, yani klimakterium döneminden sonra görüyorum. Ama dediğiniz gibi olan menopozun adı cerrahi menopoz. Cerrahi menopoz, yani bir şekilde overler, yumurtalıklar alındığında olabiliyor birdenbire. Bu anlamda sıkıntı diye düşünüyorum. Emine Hanım, bilinçaltı temizliği için düşünceniz nedir demiş. Bilinçaltı temizliği, yani bilinçaltı kelimesini çok sevmiyorum. Sanki hani çok benzer, ne fark var diyeceksin ama hayır, bilinç dışı daha anlamlı kelime. Hani bilerek hatırlamamaya çalıştığımız şeyler var. İlla unuttuklarımız değil. Ama bu nasıl temizlenirle ilgili. Hani topografik kuram deriz biz, Freudian teori. Süperego var, ego var, burada konuşan Sedat. Bir de id, içeriden dürtülerim var ve benim istemediğim düşüncelerimi ide doğru bastırmışım. Yani oraya nasıl ulaşılırla ilgili pek çok çaba var. Hani Freud önce hipnozla başlamıştı. Sonra psikanalizi yaptılar hipnozun başarısız olunca vesaire vesaire. Ama özel bir yöntem yok. Yani psikanalizden başlayarak dinamik yönelimli terapi denen, yani uzan çocukluğunu anlat tarzında dinamik yönelimli terapileri öneririm. Bunları da nasıl anlayabilirsiniz? Sizi ağlatan şeyler, hatırladığınızda içinizi cız ettiren anılar, hani apseleştirdiğiniz ve dokunulduğunda canınızı yakan anılardır. Özellikle travmalar varsa bunları konuşmakta fayda var. Bunun dışında bir insanın kendi düşüncelerini daha iyiye götürmesi, giderek daha tekamül etmesi, kendini geliştirmesinin sınırı yoktur. En mükemmel halinize ölmeden 5 dakika önce ulaşacaksınız. Bu yüzden hani bilinçaltı temizliği demeyeyim de travma varsa bununla uğraşmak, sorunlar varsa bunları tartışmak ama onun dışında farkındalığı artırıp daha iyi nasıl olurum zaten çoğu sorunu çözdüğünü düşünüyorum Emine Hanım. Bir soru daha var. İşte özetleyeyim, çok uzun. İşte kişilik bozukluklarında kaçın diyorsunuz. Antisosyalden uzak durun diyorsunuz. Bipolarda şunu diyorsunuz. Bu insanların hepsi yalnız mı kalacak? Bunlar işte borderline'lar evlenmeyecek mi? Yalnız mı kalacaklar? Ben de bir borderline'ım ve çok daha bir sürü insandan daha iyiyim demiş. Kimseye iyi ya da kötü demiyorum. Sadece evlenirken kişilikler oldukça etkili ve şizoid bir kişilikteyseniz çok aktif ve cinsel talepleri olan biriyle evlenmemelisiniz. Çok canlı dışa dönük biriyseniz sosyal fobisi olan ya da çekingen kişiliği olan biriyle evlenmemelisiniz.
Yani sıkıntı yaşayacaksınız demektir. Çok rahat biriyseniz paranoid kişilikli biriyle evlenmemelisiniz. Yani birbirine uymalı kişilikler. Yoksa tabii ki tercih ve bedeldir. Gönül bu yani ota da konar, başka bir yere de konar. Fark etmez o. Kimseye bu anlamda iyi ya da kötü denemez. Hayatta herkesin işlevsel olduğu bir alan vardır. Yani çok dışa dönük bir insan turizmde çok iyi şeyler çıkarırken, yaparken muhasebeyi kazanırsa berbat edebilir. Yani bankacılıkta berbat edebilir. Ama içe dönük bir insan da muhasebeci olarak son derece sabırla ve uzun süreli çalışabilir. Bu bir yaşamın içinde bir duruş, bir varoluş. Yani iyi ya da kötü değil. Var olanı nasıl daha iyi kullanabiliriz? Keşke evlenmeden önce ve çocuk yapmadan önce sınavlar, yani eşleştirmeler olsa. Ben yakın zamanda yapay zekanın bunu yapabileceğini düşünüyorum. Hani partnerimizi sadece seviyorum evlilik için gerek şart ama yeter şart değil. Evlilik başka bir şey. Yani birlikte yaşamak değil evlilik, flört etmek değil, çıkmak değil. Evlilik yasayla kurulan, yasayla biten bir şirket. Çok büyük sorumluluk var. İki klan bir araya geliyor. Bu yüzden çok büyük çatışma var. Bu işi beceremediğimizi şuradan anlıyoruz. Boşanma oranımız %48. Ya bunların içinde boşanmayanların mutluluk oranlarına bakın. Yani hadi minimaline %25 diyelim. Ya ben size desem ki %75 ihtimalle öleceğiniz bir operasyon var, ameliyat var. Olur musunuz? Fakat hala tüm bir başarısızlığına rağmen dünyadaki en büyük gönüllü girişim evliliktir. İnsanlar evlenmek isterler. Halen bunun yani kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum, iyi bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bu sadece bir şey. Bir kurum. Bunu kuracaksak madem iyi kuralım. Sırf seviyorum yetmemeli demeye çalışıyorum. Tuğba Hanım, belirsizliğe tahammül edemiyorum. Her şeyi çok inceleyip kendim ve ailemi de yoruyorum. Sürekli müdahale etmek istiyorum. Bunu nasıl aşabilirim? Tuğba Hanım, geçtiğimiz ay yaptığımız programlarda obsesif kompulsif kişilik var. Bozukluk değil, kişilik. Lütfen o bölümü dinler misiniz? Yani çok güzel anlatıyor onu. Çok güzel sizi yönlendireceğini düşünüyorum. Çiğdem Hanım, 47 yaşındayım. Adetlerim hep ağrılı geçiyor. Son yıllarda bu dönemler yaklaştıkça psikolojiden olumsuz etkiliyor. Ne yapmalıyım? Premenstrüel disfori DSM-5'te bir tanıdır. Bir kadın doğumcu ile işbirliği içinde bu bitkisel östrojenler var. Bunlarla beraber meçler de varmış hanımefendinin, Lütfiye Hanım'ın katkısıyla, yani bir katkısı oldu bu anlamda.
Çok işe yarıyor. Bu ikisinin birlikte kullanımı da gerçekten pamuk gibi yapıyor adet dönemini. Çok rahatlatabiliyor. Yardım alın Çiğdem Hanım. Yani burada yazmanız bir adımdır. Yani en yakın aile hekiminden başlayarak yardım alın. Onların da bilgi, hatta benden çok bilirler. Yani ben kadın doğumun pratisyen hekimi sayılırım. Ama 25 yıldır kadın doğumla ilgili bir şey yapmadım. Yani sahada. Ama pratisyen hekimi arkadaşım kadın doğumla ilgili her hafta vakalar görüyor. Berna Hanım iş seçerken, eş seçerken devlet tarafından danışmanlık hizmeti verilmeli, iyi akşamlar demiş. Kesinlikle Berna Hanım, en azından bizim ya burada bir sorun var, danışmanlık alalım dememiz gerekiyor. Bakın kuaföre gitmeniz saç yapımınızla ilgili danışmanlık almanızdır. Araba tamircisine gitmeniz yardım almaktır. Tüm bunlarla ilgili yardım alıyorsunuz. Çok daha karmaşık olan evlilikte ve tıpta almıyorsunuz. Bu bir tuhaf yani. Burada bizim bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yarın adet öncesi gerginliği konuşacağız. Çiğdem Hanım'ın dediği gibi, konusunda olduğu gibi. Melek Hanım bir soru sordu, öyle bitirelim. Bu konu değil ama başka şey sormak istiyorum. Eşim bir açığını yakaladım, başkasıyla görüşecekti. Ben hamileydim, üstünden bir sene geçti ama unutamıyorum. Sürekli takip, sürekli neredesin, ne yapıyorsun, artık çığırından çıktı. Telefonu açmadığı zaman kesin beni aldatıyor diyorum. Sürekli kavga ediyoruz. Melek Hanım çok hızlı bir şekilde eş terapisi yardımı alın. Çok hızlı bir şekilde. Çünkü eşinizin gardiyanına dönüşürseniz yani zaten evliliği kötüleştirmiş oluyorsunuz. 5 Sevgi Dilini okuyun. Gülcan Özer hanımefendinin Herkes Kendi Hayatının Kahramanı çok güzel bir yeni kalıplar, yeni tanımlar için evliliklerde, ilişkilerde çok güzel bir kitap. Onu okuyun. Gülcan Özer'in Herkes Kendi Hayatının Kahramanı. Değerli bir meslektaşımız. Ve çok hızlı yardım alın. Bu tartışmayı durdurun. Yani içinde özen yoksa tensel ya da sözel her türlü temas kavgayla sonuçlanır. Yani yapmayacaksa da yapacak hale getirirsiniz. Çünkü bir çiftin arası açılmadan başka biri giremiyor kolay kolay. Çok önemli. Ne olur çok hızlı bir şekilde yardım alın. Faydası olduğunu düşündüğünüz kişilere paylaşırsanız, gönderirseniz çok sevinirim. Kendi sayfalarında paylaşırsanız, YouTube'da abone olursanız çok sevinirim. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın menopoz konusuyla ilgili görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.